Allah Teala bir kuluna hayır murad ederse ona hayırlı iş nasip eder. Hadis-i şerif hayrun nas men yenfe'un nas. İnsanların hayırlısı insanlara faydalı olandır. Daha 40 gün dolmadı. Maşallah Ayşe Naz'dan hepimizin bir araya gelmesine vesile oldu. Bu iyi alamet.
Maşallah.
Maşallah. Arkası gelecek demektir.
Amin. Amin.
Amin. Ya Rabbi, bahtını açık et. İyi günler göster. Çünkü dünya gittikçe kararıyor. O karanlıkta kibrit çöpüne bile çok ihtiyaç olacak bir zamanlar olur. Allah-u Teala inşallah mübareklerin nuruyla, arkadaşlarımızın himmet ve gayretiyle ve evlatlarımızın verdiği heyecan ile bu ışık, bu nur daha çok ama çok daha devam eder. İnşallah bu nuru devam ettirenlerden birisi de torunum olur inşallah.
Amin.
Amin diyeyim ya. Ben torun demek çok hoşuma gidiyor. Gerçi bana dede denmesi pek hoşuma gitmiyor ama o da hoşuma gidiyor. Zeki abi sana ne diyorlar?
Efendim, hoşunuza gittiği belli oluyor. Allah mübarek etsin.
Ya Rabbi. Dolayısıyla Allah-u Teala o çocuğa hayırlı günler nasip etsin. Hayırlı ömürler nasip etsin.
Annesine, babasına, dedesine, hepsine.
Bir amin deyin ya. Ve hayırlara vesile olsun. Din İslam'a hadim olsun inşallah. En çok duamız Allah-u Teala dine hizmet nasip etsin. Dine hizmet etmeyen bir insanın ne farkı kalır? Niye yaşar bu dünyada? Yemek, içmek, uyumak, yatmak. Onu herkes yapıyor. Ama Allah-u Teala bugün yukarıda söyledim. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala buyuruyor ki ben insanları ve cinleri yaratmadım. Ancak onlar bana ibadet etsinler diye. Liya'budun. Ben onları ibadet etsinler diye yarattım. İbadet ne? Evvela bir, Allah-u Teala tanımak, inanmak. Ne kadar? İşte nasibi ne kadarsa o kadar. Öbür tarafta belli oldu ne kadar tanıyıp tanımadığı. Çünkü tanımak ölçüsü itaatla olur. Cenab-ı Hakk'ın en razı olduğu ibadet onun kullarına iyilik etmektir. İyiliklerin de en kıymetlisi İslamiyet'i öğretmektir.
Eğer bu doğrudan doğruya veya dolaylı olarak olmuyorsa, yapılmıyorsa bunun hesabı ahirette çok zor olur. Tabii ki habercinin vazifesi haber vermektir. Postacının vazifesi mektubu getirmektir. Ama muhatap biziz. Üstündeki zarf değil. Postacının kendisi de değil. Yazılan. İşte o yazılan çok kıymetli. O yazılanı okuyup anlamak ve amel etmek Allah nasip etsin. Daha doğrusu Cenab-ı Hak hepimizi derin bir gaflet uykusuna uyandırsın. Evvela kendisine bir sorsun. Ben neyim? Ben nasıl dünyaya geldim? Niçin dünyaya geldim? Ve gideceğim yer neresi? Gideceğimiz yer çok mühim. Bunu bütün peygamberler ümmetlerine bildirmişler. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam ve ashab-ı kiramın hepsi aleyhim rıdvan mallarını, canlarını, hayatlarını, neleri varsa bu uğurda feda ettiler. Hazreti Peygamber buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam, ben demiyorum ki size Ebu Bekir içinizde en alim, ben demiyorum ki size Ebu Bekir içinizde en kahraman, ben demiyorum ki size Ebu Bekir şöyle böyle. Onda bir hususiyet var, o onda en fazla. Yani sizde yok demiyorum ama en çok onda var o. O da ne? Madem ki o söyledi, o söyledi. Sadakat, mutlak teslim, mutlak inanmak. Elbette ki mutlak teslim ve mutlak inanan mutlak adam olur. Nitekim peygamberlerden sonra en üstün o olmuştur. Mübarekler niye mübarek oldular? Efendi Hazretleri katıksız peki dedikleri için. Mesela bir tanesi ne? Mübarek Efendi Hazretleri buyurmuşlar ki Kuddise Sırruh, sen şimdi ne yapıyorsun? Efendim işte biz eczacı olduk. Eczacı mektebinde müzakerecilik yapıyoruz. Sonra niye kimyaya kayıt olmuyorsun buyurmuşlar. Kimyaya niye kayıt olmuyorsun? Allah Allah. Peki efendim. Peki efendim. Tabii kimya fakültesine müracaat ediyor ama birçok evraklar lazım. Onlardan bir tanesi de askerliğini yapmıştır. Askerliğini yapmıştır. Şimdi askerliğini yapmıştır. Buyurdular ki efendim param yoktu, sivil elbisem alamadım.
Mecburen askeri şubesine, Fatih'teki askeri şubesine resmi kıyafete gitti. Albay buyurun Üsteğmen'im, bilmem benim tabii. Hayır inşallah dilekçe verdim. Efendim lütfen askerliğini yapmıştır diye bana bir evrak verir misiniz? Albay bakmış, sana mı demiş? Evet. Üsteğmen, ya da biliyorum Teğmen, şimdi sana askerlik yapmıştır diye evrak vereceğim. Evet efendim. Niye? Çünkü ben okumak istiyorum. Ama fakülte beni almıyor. Ancak böyle bir evrak getirirsen kabul ederiz diyorlar. Albay düşünüyor. Üsteğmen diyor yani bu çok riskli, çok mesuliyetli bir iş. Ama senin şu halin beni cezbetti. Getir evrak. Askerini yapmıştır Üsteğmen'im. Yani şimdi aradan yıllar geçti. Tabii mübarekler malum kimya öğretmeni oldular. Hepimizin kurtulmasına vesile oldular. Bir gün, bugün Ramazan abi hatırlattı. Tekrar da oradan aklıma kaldı. Yani gene taktı. Hatırıma geldi. Bir gün demişim ki abilere Sarıyer'de, eğer bu albay bu evrakı imzalamasa idi, mübarekler kimya fakültesinde okuyamayacaklar idi. Kimyayı okuyamayınca kimya öğretmeni olamayacaklar idi. Kimya öğretmeni olamayınca ne Zeki abi, ne Faruk abi, gözlerimin ne Faruk abi, ne Enver abi. Hiçbirimiz burada yoktuk. Bambaşka yerlerde, bambaşka insanlar olarak kim neler neler olacaktık. O halde dedi ki arkadaşlara, hepimiz seferber olalım. Bu albayın kendisi vefat etmiş olabilir. Evlatlarını, torunlarını bulalım, onları bir değerlendirelim. Ara tara buldular en son bir profesör. Aldık o profesörü, İnsan ve Kainat diye bir dergi çıkarıyorduk. Oraya onu yazar, çizer, baş danışman, yardımlaşman, ne der, danışman dersin de maksat para vermek. Onu işe aldık. Bir gün mübarekler Ramazan abiye demişler ki, işte bunu anlatmışlar. O albay acaba ne yapıyor, çocuklara nasıl bir kitap versek gibi. Efendim Ramazan abi, Enver abi onun evlatlarını buldu, şöyle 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 söyledi. Ondan sonra oğlunu buldu, onu da işe aldı. Nasıl bulmuşlar? Bizde çalışıyor. Ramazan abi anlatmış. Başlamış mübarekler hüngür hüngür ağlamaya. Yani bu kadar işlerin arasında Enver bunu da mı düşündü buyurmuşlar. Ve ellerini açtılar, dua ettiler.
Bu iman Bu muhabbet, bu sevgi ancak ve yalnız Allah-u Teala'nın sevdiği kullarına nasip olur.
Tek vücut, tek kalp ve tek hedef olalım. Bölünmeyelim diyor Enver abi.
Dolayısıyla muhabbet ince bir yoldur. Öyle gözü kapalı gidecek bir yer değildir. Çünkü o muhabbetin sonu cennettir.
Dua edin diyor Enver abi. Hepinize başarılar diyorum ve hepinize Allah'a emanet ediyorum.